Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon Amerika Birleşik Devletleri iadesi, genel fiyatlar üzerine etkisi, fiyat gerilemesi ve bizim fiyat beklentimiz üzerine genel bir duruş yapacağız. Fiyatlar neden geriliyor? Bitcoin düzeltmesiyle Luna Classic ve altcoin'lere etkisi ve önemli balinaların da etkileri bulunuyor. Bunların detaylarını hepsini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Size için özel video ve içerik üretiyoruz. Yeni gelenler varsa kanalımıza abone olup gerek kanalımızın büyümesi gerek de motivasyon açısından aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında burada da son dakika gelişmelerini sohbet eşliğinde ulaşabilirsiniz. Luna Classic fiyatları 3.019.500 bandının altına düşerse bir gerileme olabileceğini söylemiştim ve bunun da doğrudan arkadaşlar burada etkisini görüyoruz ve bir gerileme sürecine gittiğini görüyoruz. Alt hedefimiz bizim 3.017.000 bandı. Bunu tekrardan belirtelim sizlere. 3.017.000 bantlarına kadar bir gerileme bu direnci kırmamak şartıyla gelebilir. Ancak 3.017.000 bandının altına da düştüğümüz takdirde ciddi oranda 3.01'lere doğru yolculuğun bizleri beklediğini söyleyebiliriz. Özellikle bu Bitcoin'deki ufak dalgalanma ve yatayında bizleri olumsuz etkilediğini görüyoruz. Burada da Terra Haber portalında belli bizlere açıkladığı gibi Luna Classic Binance borsasında alım satım hacminin 100 milyon doların altına düşmesiyle birlikte gördüğünüz üzere hacim düşüş eğiliminde olduğu zamanlar fiziğe fiyatları olumsuz etkiler yarattığını ve ciddi anlamda gerilemelerin geldiğini görebiliyoruz. Buradaki de gerilemenin sebebi biraz daha hacim düşüklüğü olduğunu bizlere paylaşmış. Tabii ki bu gerilemeler biraz daha alım fırsatı olarak baksak da Luna Classic yatırımcılar aslında panik alım satım yapan kişiler bu yükselişte top seviyelerden aldı ve düşüş noktalardan zararına satmış. Çok fazla kişi bizlere yorum atıyor. Hatta kötü yorumlar atanlar var. Özelden kötü hakaret yazanlar var arkadaşlar. Biz sadece yükselişte değil sizlere düşüşte de güncel potansiyel gelişmeleri ve güncel olayları, haberleri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sizleri de bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden takip etmeyi unutmayın diyelim. Do Kwon'un ABD iadesi var. İleriki günlerde karşımıza bizim çıkabilecek potansiyel olaylardan birkaç tanesi olarak bu gelişme var. Terraform Labs tarafı ve ABD tarafındaki gelişmelerin detayları da fiyatlara ister istemez pozitif dalgalanmaları getirmesi veya negatif etki etmesi mümkün durumda. Burada da bizlerin de düşündüğü gibi arkadaşlar Luna Classic büyük pompalamanın ardından hafif geri çekilme grafikleri, pompanın ikinci dalgası epik olmalıdır açıklamaları var. Tabii ki bu gerilemelerin olabilitesi normal.
Bunun yükselişi de bir bu kadar yüksek olacaktır beklentimiz bulunuyor hala ki baktığımızda kararlılığınızı test edecekler. Boğanın geldiğini söyleyerek diğer paralar yükselecek. Lunc durmuyor ve artmıyor diyeceksiniz. Yükselen coinlerden kar edeyim diyeceksiniz ve tepeden aldığınız için zararına satacaksınız veya sürekli düşmesinden sıkılıp terk edeceksiniz açıklamaları bizlere sunmuş. Dediğim gibi arkadaşlar, Luna Classic fiyatlarında da Luna Classic'ten kar etmeye çalışanlar da var kısa süreli. Bu yüzden bu tarz gelişmelere mutlaka dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Karşımıza neler çıkacak zamanla hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bitcoin'de 44.000 ve 43.000 bandında bir yatayda 2-3 gündür bu şekilde devam ederken balinalardan önemli birkaç hamlenin geldiğini görüyoruz. 800 milyon dolarlık Bitcoin transferinin geldiğini ve son 5 gün içerisinde kripto borsalarında değeri 880 milyon doların üzerine yaklaşık 20 bin Bitcoin gönderildiğini bizlerle paylaşmış ve bu balinalar Bitcoin ve Ethereum'u borsalara taşımaya devam ettiğini, potansiyel hareketlilik ve açgözlülük bölgesinde işlem gördüğünü bizlere belirtmiş. Bitcoin kısmında da son gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atarak ve kanalımıza abone değilseniz abone olarak hem kanalımızın büyümesine hem de bizlere motivasyon açısından destek olabilirsiniz arkadaşlar. Son dakika gelişmeleri sohbet eşliğinde öğrenmek için de açıklamalar ve yorumlar kısmında Telegram grubumuzu bıraktım. Buraya katılarak da sizler de son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki gelişmelerde görüşmek üzere. Herkese bol kazanç.